Selam vlog.
Aa.
Aa, vlog günü. Günaydın.
Günaydın.
Good morning. Nasıl aklına geldi ya?
Good morning vlog. Dersteyiz.
Kanka dik çekme. Yatay çek. Yüz.
I love you. I love you.
Açtım.
Hi vlog.
Hello vlog.
Hi vlog.
Kızım biri bayıldı.
Ay evet arkadaşlar. Kız, kızım biri bayıldı. Pat diye. Derste bir de.
Yeter artık.
Neydi?
Çok yorulduk ya. Sen resmini göster. Bana göstermedin. Benim res şeyimi çizdi. Res resmimi çizdi.
Bitmedik, bitemedik ya. Kız, kız bayılınca çizemedim.
Bitmedi mi?
Devam edemedim.
Yazık. Altımda dolu kasa para. Devam etsene.
Ne, bilmiyorum. Unuttum. Ram papam.
Arkadaşlar öyle boy.
Moladayız.
Benim de çıktı on. Şu poşet şu kadar poşet aldım.
Çıkacağız. Bilmiyorum ne yapacağız.
Kalını geri parlak mı?
Öyle. Hi vlog.
Ne zamana bitecek yani? Kanka bir haftaya biter ya. Yani tam ben aldığımda biter gibime geliyor.
Bir dilim versene.
Çok sıkıldık.
Gelmedi senden bir haber be.
Ne haber?
Gelmedi senden bir haber be.
Ben bana ne kadar. Öldüm mü kaldım mı endişelendim.
Konser vlog.
Takip edelim mi de? Ben bir şey boşluğuma yumruk atmış olsa da
Boşluğuma.
Atmadım.
YouTube'a atacak mısın bunu?
Atacağım.
YouTube kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Evet.
abone.
Beğenin. Abone de olun. Dediğim gibi bize para lazım.
Oğlum hava soğuk değil sabah. Şu an soğuk oldu. Ben anlamadım sabah mesela. Şu an çok az gözüküyor.
Hi vlog.
Çıkıyor muyuz?
Ya bu vlogum çok boş bir vlog.
Sen niye yatmadın? Sana spinal yapardık.
Ben evde kendime yaptım.
Sude.
<laughs>
Sude. Sude hepimiz. Ama herkesin notu kendine ki şimdi.
Hayır, peşindesin.
Benimkini al diyeceğim, aynı olmayacak.
Peş peş. Ne haldesin? Şansın döner bir gün. Arkadaşlar suda bayılacakmış.
Gıcık yok. Bayılacağım valla bak, o oksijen şeyim
Oksijen satürasyonu düştü. Bay, ba- bayık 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 bakıyor farklısı.
ya da başka bir şeyden tekliyor.
Ya ya aşık.
Yolda geliyor.
Yoldaymış bir de geliyormuş. Ya aşık ya da bayılacak, aç.
Kaç? Çaptayken mesela ben yüzde elli dokuzluyum ya.
Kızlar. Sude date'e gidiyor.
Sude, Sude, Sude date'e gidiyor. Sude Kuş date'e gitti. Biz de burada.
These are the girls' day.
Evet. Öğrenci işleri bekliyoruz. Aslında bu vlogu devam ettirmeyecektim. Fakat bir yemek yeme planımız var olduğu için bu vlogu devam ettirmeye karar verdim. Küçüğe gidiyoruz biz yine. Ama yağmur başladı. Bu da benim biricik aşkım. Kırılacak. Değil mi Duydu? Bu vlog. Çirkinleştim ben yine bugün ya. Üf. Saçlarım çok çirkin zaten.
All the stars are closer.
Tam buraya o şarkı koyarım.
All the stars are closer.
How deep is your love? Yok.
Dedi. Ben de dedim şöyle böyle gösteriyor yani sizin bakmanız lazım.
Kızlar. Katık, katık yemeğe geldik.
Neredeyse sen kaç koli attın
Katık falan diyorlar bunlar.
Ben demesem insanlar.
Abi Hatay usulü.
Ya abi ne kadar otistik.
Yeter artık.
Bir de Sıla'ya söyle söylüyorum.
Yeter.
Şaka bile. Geri, geri mi dökeyim abi?
Hayır. Hayır. Bir dakika çek onu.
Kanka bez falan versinler. Bugün gratis indirim varmış ama ben bunu hafta kadar siz kaçırdınız tabii ki. Yemek yeriz. Bakın. Bakın. Bir sen de bak. Tamam.
Aa, ışık çok çok çok.
Kesin ağzımda yavarken çektim.
Hayır ya. Düzgün çektim. Öyle işte. Ee,
Sıla bi- tüm dürümü bitirdi.
tüm ürünlerini bitirmişim. Onları gün bırakmamışım. Hepsi yalan.
Kahve içmeye
Şu an şu an video çekiyor bu arada.
Gerizekalı. Alsam mı lan?
Kızlar dedikodu yaparken kapatma, kapatmak zorunda kaldım.
Bak şu güzelliğime bak. Şimdi bak.
Bak bu kıza kumral bir gider sana.
O çocuğa, o çocuk bana gider. <laughs> Ama gözleri renkli, kız güzel. Sadece gözleri biraz uzak.
Şunu belirtmek istiyorum.
Ya.
Arkadaşlar Sıla'yla bunu çaldım.
Neyse şu an olur da bu video patlarsa ifşa olurum diye açıklamıyorum. <laughs>
Hayır, özel alacağız ya zaten.
Özelde mi duracak?
Evet.
Hayır yine de konuşacağım. Sen bunu normal paylaş.
Ne, ne için? Hangisi için?
O yüzden söylemeyeceğim. Olur da video patlarsa <laughs> aç aç.
Patlamasın.
Varsa bizden iyisi o da bizden birisi.
Kimse benim gibi bir hı, varsa bizden iyisi, o da bizden birisi.
Bakın alın stoklayın.
Çünkü en iyisi biziz.
Bu benim kuzenim.
Bu piyasadaki, bu vlog piyasasındaki en iyisi biziz.
İyiymiş. Tam bir piç.
Bizden başkası varsa bana link atın, onu izleyeceğim.
Yok. Ama ben sana bunu ayarlamam.
Benim izlediklerim de var. Ama hiçbirisi
O zaman
En sevdiğim, en sevdiğim yapacak şimdi bana bu.
biz değil.
Hayır. Kanka artık ciddi ilişki arıyorum.
Dediğim gibi. Varsa bizden birisi. Bu vlogun adı da bu.
Yeter. Kanka benim...
Varsa bizden birisi. Ay varsa bizden iyisi. O da bizden birisi.
Sen bir sus ya. Kanka ama şey glossum var, gloss.
Şu an paf denemeleri yapılıyor. Sorun değil. Biz böyle bir şey olmaz.
Aa, çıkacak oraya o şimdi. Geç oldu herhalde. <laughs> Tıkalı yollar.
Herhalde. Ay bu ne? Git git küçük çocuk.
Kanka al.
Meslek mi?
Ben çok korkarım ha.
Gitmiyor kanka, alamam ben. Çok fena. Nasıl aldın lan öyle? Nasıl aldın öyle?
Sinek ya.
Ne o?
Sinek.
Kanka böyle tuttu aldı, yemin ederim.
Böyle sinek, sinek.
Kurtarıcı meleğim ya.
Ben böcekten korkarım, sinekten korkmam.
Ben hepsinden kork korkuyorum.
Ben de böcekten korkuyorum.
Minik hay hayvanlara fo fobim var.
Sinekti. Kanatları büyük bir sinek sadece. Hepimizin saçında olabilir bu arada. Der yapmayın, yaramaz olmayın. <laughs>
Tehlikeli.
Danger.
Öyle işte.
Çok komikti, onu biliyorum koy, tamam mı? Ama ya bu da komikti.
Koyacağım tabii ki de.
Ee, silmiş olamam.
Yok oğlum.
Ben
Ay saçlarım ne güzel
anla dikenim ben.
Ya asıl olan yok, bir
duruyor.
Güllerim
dakika ya.
Baksanıza.
Hadi gazlayalım mı?
Bir şey soracağım.
Çok güzel duruyor.
Abi neyi bek bekliyoruz?
Silinenler nerede?
Baksanıza çok güzel duruyor.
Son silinenler.
Aşağıda oluyor.
Çöp kutusu. Son silinenler.
Chat kızı, chat kızı, sürtük değil, chat kızı, sürtük.
Ee, arkadaşlar daha da nasılsınız?
İnceden.
Ee, bugün e, YouTube videomuzun ikincisini çek çekiyoruz.
Daha daha.
Yani part iki olarak algılayabilirsiniz. Ee, okul dönüşümüz şu an. Ee, ve yemek yiyoruz. Öyle yani.
Herkes duydu.
Şöyle yani. Şöyle ne ya? Öyle yani.
Şöyle yani.
<laughs> Artık artık okulun bitmesini
Ya.
Daha yeni başladık.
istiyorum. Bıktım. <laughs> Daha bir şeye girmedik ama vizelere. Ama olsun.
Bir daha yani.
İşte Sıla da bazenleri böyle otistik otistik davranıyor. İşte alttan al almaya çalışıyoruz ama
Çıktık.
kanka
Yok.
Çıkınca sudan biraz üşüdüm.
Böyleyiz.
Suyun üstüne oturdum ya. Ama sonrasında
Saçlarım her yerime takılıyor.
saçların ıslanır, ellerin bana bağlanır, utanır söylemez.
burası nere? Orta mıydı ya? O kadar da şey değildi.
Konser bu kadardı.
Kızlar.
Bay, baylar da hiç izlemiyor da yani. Olsun. Kızlar ve birkaç bay.
Hayır yani ceketimi çıkartırım kafama şey yaparım.
Ay.
Hay.
Ay düşüyordun.
Evet. Senin arkan neydi ya?
Din ya.
Kendimden özür diliyorum.
Ablamız buralarda piyasa yapardı.
Senin arkanda böyle durduğum için kendimden yine özür diliyorum.
Sağdaki çocuk iyiymiş.
Dar taş üstüne, derdim var dert üstüne.
Ama hepiniz roman.
Galiba ambara gidiyoruz. Anlayamadım. Ama mutluyuz, huzurluyuz. Birazcık yağmur atıştırıyor.
Buz patenine gidelim mi bir ara?
Şu an buz pateni planı yapılıyor.
Ben sürebiliyorum.
Bu arada Kasım'da bir tane şey
Ağrıdı.
Hiç konforlu bir şey değil.
konferans bir şey varmış. Anestezi şeylerine. Ama İstanbul'da yatılı. Otelde falan kalıyorsun. Bakalım. Düşüneceğiz on Kasım'a kadar. Zamanımız var. Benim o hafta çalışmam lazım o yüzden. Para lazım. Çok para lazım. Senet sepet kapatıcımı üç kişi denemiş. Beğenmişler. Ben çok kullanamadım herhalde. O yüzden fırçayla denemeye karar verdim bir de. O yüzden fırça aldım.
Elinle yıkayacaksın.
Öyle. Ay arkadaşlar sosyal pilim bitti ya.
Bunu neyle giyerim ki?
Sosyal pilim var ya sıfırlandı. Bir de inanılmaz uykum var. Metroda giderken uyuyacağım muhtemelen. Dolmuştu. Hi vlog. Dağıldık artık. Çünkü yeter yani. Sosyal pilim sıfır. Eve gideceğim. Eve gitmeyi hayal ediyorum. Bir de metroda uyumayı hayal ediyorum. Bir tanecik Eylül var yanımda. Di- diğerleri gitti.
Kanka şu köpek otobüs niye oradan gidiyor ki?
Kızlar en kısa zamanda gözlük almam lazım.
Gözlük mü?
Göz doktoruna gitmem lazım ilk. Bir de sonra kızlar var.
Ne gözlüğü?
Ne bileyim göz doktoruna gitmem lazım. Ama onun için de bir zamanım olması lazım. Bir zamanım yok. Aslında perşembe gidebilirim. Bir bakacağız. Bir annemle konuşmam lazım. Ehliyet için, sağlık raporu çıkarmak için gittim. Ama işte kızlar. Şimdi metroya yürüyoruz. Metroya bindiğimde çekeceğim. Kızlar ve erkekler. Vlog bitti. Bugün de böyle geçti. Hadi bay bay. Abone olmayı unutmayın. Salıya kadar beni hiç görmeyeceksiniz. Bye, öpüyorum hepinize. Abone olun. Beğenin. Bu kadar. Bay bay.